Alyadent ile kaliteli ağız ve diş sağlığı hizmeti. Süt dişleri ve kalıcı dişler, farkı anlamak. Süt dişleri esasen kalıcı dişler için bir nevi yer tutuculardır. Ancak bileşim, yapı ve sayı bakımından farklılık gösterirler. Süt dişleri ve kalıcı dişler arasındaki farklar ise şöyle. Çocuklar altı yaş civarında süt dişlerini kaybetmeye başlarlar ve on üç yaşına kadar yirmi sekiz kalıcı dişe sahip olmaları gerekir. Genellikle altı yıllık azı dişleri olarak bilinen azı dişleri, altı yaş civarında çocuklarda çıkan ilk dişlerdir. İyi bir ağız bakımı, çocuğunuzun dişlerinin ömür boyu dayanması için süt dişleri ve kalıcı dişlerin ömür boyu sürecek bir rutin oluşturması için önemlidir. Süt dişleri düşer ve yerlerinde kalıcı dişlerin büyümesine izin verir. Bu süreç, tahmin edebileceğinizden daha fazlasını içeren insan büyümesinin ve gelişiminin bir parçasıdır. Süt dişleri ve kalıcı dişler, kompozisyon, yapı ve sayı bakımından farklılık gösterir. Süt dişlerinin minesi daha incedir ve kalıcı dişlerden çok daha beyaz görünmelerini sağlar. Bir çocuğun kalıcı ön dişlerine yakından bakarsanız, dişler birbirine uydukça zamanla yıpranan, üstte mamelon adı verilen bazı küçük çıkıntılar fark edebilirsiniz. Süt dişleri ayrıca kalıcı dişlere göre daha kısa ve daha ince köklere sahiptir. Süt ve kalıcı dişler arasındaki en büyük fark sayıdır. Çocuklarda genellikle yirmi süt dişi varken, yetişkinlerde dört yirmi yaş dişi olmak üzere toplamda otuz iki kalıcı diş bulunur. Kalıcı dişler ne zaman gelir? Süt dişleri genellikle üç yaşına kadar, bir çocuğun çenesi ve yüz kemiklerinin büyümesi için gereken zamanı kadar varlığını sürdürür. altı yaş civarında bir çocuğun çenesi kalıcı dişleri barındıracak kadar büyüktür, bu nedenle yavaş yavaş süt dişlerini kaybetmeye başlarlar. Genetik ve çevresel faktörlere dayalı değişkenlikler olsa da, çoğu çocuk, on üç yaşına kadar yirmi sekiz kalıcı dişe sahip olacaktır. Kalan dört yirmi yaş dişleri ise on yedi ile yirmi bir yaşları arasında çıkacaktır. Yine de, insanlarda bir veya daha fazla yirmi yaş dişinin eksik olması mümkündür. Önce hangi kalıcı dişler gelir? Bebekler diş kesmeye başladığında ilk çıkan dişler genellikle üst veya alt olmak üzere iki ön diştir. Çocuklar kalıcı dişlerle farklı bir deneyim yaşayacaktır. İlk kalıcı azı dişleri altı yaş civarında patlayarak ortaya çıkar. Bu dişlere altı yıllık azı dişleri adını verilir. Genellikle ekstra olarak kabul edilirler, çünkü mevcut dişleri itip değiştirmezler.
Azı dişlerine dikkat etmek oldukça önemlidir. Çünkü bu dişler kolaylıkla süt dişleriyle karıştırılabilirler. Birincil ve kalıcı dişlerin bakımı. Süt dişleri ve kalıcı dişler için gerekli olan bakımlar aslında birbiriyle ilişkili olarak ilerler. Süt dişlerinin düşmesi ve yerini daha güçlü, daha kalıcı olanlarla değiştirmesi gerektiğinden, süt dişlerini ihmal etmek çoğu ebeveyne cazip gelebilir. Fakat süt dişleri için ağız bakımını ihmal etmek çocuğunuz için önemli ölçüde ağız ve diş sağlığı sorunlara neden olacaktır. Çocuklarınıza bir ömür boyu sürecek iyi ağız alışkanlıklarını öğretmenin yanı sıra, süt dişlerinin bakımı da bir o kadar önemlidir. Süt dişleri yer tutucu olduğu için erken çekilmesini istememeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Aksi takdirde çocuğunuzun ileride sahip olacağı dişlerin hizalanışı etkilenebilir.